Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta hesap silme nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Facebook hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Şuradaki üçgene tıklayıp ayarlar, gizlilik, ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Sol bölümde bulunan Facebook bilgilerim kısmına tıklayıp dondurma ve silme işlemi diyor. Gör diyorsunuz. Hesabı dondur, hesabı sil. Hesabı sile geliyorsunuz. Burada size bazı sorular soruyor. Hesabını dondurmak istersen, bilgilerini indirmek istersen, bilgilerinin kopyasını almak istersen hesabı sil diyorsunuz. Sizden şifrenizi istiyor. Kalıcı olarak hesabınızın silineceğini söylüyor. 30 gün içinde tekrar silme işlemini tekrar hesabınıza girerseniz hesabınızı aktifleştireceğini söylüyor. 30 günün sonunda silme işleminin başlayacağını söylüyor. Hesabı sil diyorsunuz. Sizi ana sayfaya atıyor. Gördüğünüz gibi hesabınız 30 gün içinde giriş yaparsan diyor silme işlemini iptal edebilir ve hesabına eklediğin tüm içerik bilgilerini geri getirebilirsin diyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.